Koronavirüs nedeniyle belediye önlemlerini artırdı. Caddeler, sokaklar, boş alanlar ve kamu binaları baştan aşağı dezenfekte edildi. iki yüz kırk kişilik ekip aralıksız çalıştı.
Caddeler, sokaklar, meydanlar, parklar. Neredeyse tüm şehir baştan aşağı yıkandı. iki yüz kırk kişiden oluşan on bir ekip dezenfekte çalışmalarına başladı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi koronavirüs tedbirlerini arttırdı. İlaçlama ve dezenfekte çalışmalarına ağırlık verildi. Sağlık Bakanlığı ruhsatlı ve Dünya Sağlık Örgütü onaylı ürünler kullanıldı. iki yüz kırk kişilik ekip kamu binalarından parklara, caddelere, insanların en çok kullandığı yerler olan otobüs duraklarına kadar her yeri temizledi. Kaldırımlar fırçalarla yıkandı. Koronavirüsün ülkemizde giderek yayılmasıyla büyük panik yaşayan vatandaşlar bir nebze de olsa rahat nefes aldı.